Baba ne olmuş burada?
Öğreneceğiz kızım, dur. Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun diyorum ya?
Onu size sormak lazım Cemal Bey. Ev ne hale gelmiş böyle? Komşular haber verdi de öyle geldim.
Benim de bir şeyden haberim yok. Ben çocuklarımı evi gezdirmeye getirdim. Bu halde bulduk. Yani kim yapmış bir gören olmuş mu?
Görmemişler. Bakın Cemal Bey, belli ki bir düşmanınız var. Bu şartlarda size evi kiraya veremeyiz. Şimdi ev sahibi de aynı şeyi söyledi zaten. Kira sözleşmesini feshediyoruz. Evi satmaya karar verdi.
O ne demek ya? Tamam bana satın o zaman. Ben alırım.
Bu mümkün değil. Başkasıyla görüşülmeye başlandı bile.
Ya nasıl mümkün değil? Ben ne oldu bilmiyorum. Düşmanım falan yok. Ama kim yapmış bulacağım, öğreneceğim.
O sizin probleminiz Cemal Bey. Bakın burada aileler yaşıyor. Böyle bir riski göze alamayız. Ev sahibinin kesin talimatı var.
Ya kardeşim yanlış anlaşılma var diyorum. Benim düşmanım falan yok. Ayrıca biz daha yeni kira kontratı imzaladık. Öyle başkasına satamazsınız. O ne demek ya?
Cemal Bey, ev sahibi evi kiralamaktan vazgeçti. Ayrıca size bir kira bedeli de fazladan ödeyecek. Lütfen uzatmayın artık.
Annemle babamın resmini çizmiştim. Onu bile yırtmışlar. Neden?
Ya abla ağlama.
Ya bir şey söyleyeceğim kardeşim. Elinizde beni suçlayacak hiçbir kanıt yokken siz nasıl feshedebiliyorsunuz ya? Ha, nasıl başkasına satıyorsunuz? Bana bir açıklasana bunu.
Bir ay içinde iki tarafın da cayma hakkı var Cemal Bey. Lütfen daha fazla yokuşa sürmeyin artık.
Baba, bak ne yapmışlar. Kim yaptı bunu?
Tamam.
Biz de bunu soruyoruz küçük hanım. Neyse daha çok işimiz var. Lütfen daha fazla meşgul etmeyin artık.
Ne diyorsun lan sen? Şimdi yanımda çocuklarım var, bir şey demiyorum ama bu yaptığınız iş değil hesabını soracağım. Bak soracağım. Terbiyesiz. Tamam tamam bir tanem ağlama. Ağlama tamam.
Ya abla ağlama, elbiseni çizersin.
Heh. Aferin benim oğlum aynen.
Ya baba kim yaptı bunu? Bizden ne istiyorlar?
Bilmiyorum kızım ama bulacağım.
Peki bulunca ne olacak? Yine yakacaklar, yine mahvedecekler. Ya bizim mutlu olmamıza hiç izin vermeyecekler, ben biliyorum.
O zaman biz de her seferinde yeniden yapacağız, tamam? Onlar istedikleri kadar yıksınlar, ben yeniden yaparım. Tamam mı? Hadi sen üzülme. Bak ağlama sana diyorum. Hadi güzelim benim, haydi. Tamam bitti.
Oğlum sana da söz. Buradan bahçesi daha büyük bir ev bulacağım, tamam mı? Sen de üzülme.
Ya bulma istemiyorum. Bizim evimiz var. Gel abla gidelim.
Uğur bir tanem niye bağırıyorsun ki babama? Babamın suçu değil. Baba. Limon fidemizi bile sökmüşler. Ya bizden kim bu kadar nefret ediyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum kızım.
Ya abla hadi dedim, ben babamın yanına gitmek istiyorum.
Ya.
Oh.
Asiye'nin etrafında görmeyeyim seni. Yeni ev mev tutmuşsun, güzel. Ama yeni hayatına Asiye'yi dahil edeceğini sanıyorsan yanılıyorsun Cemal.
Hayır.